Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatühü. Afrika kıtası Çat ülkesinden güzel ülkem Türkiye'ye selam olsun. İhsan Derneği olarak siz kıymetli gönüldaşlarımız, kıymetli bağışlarımızın destekleriyle buradaki yavrularımıza 2021 Aşura gününde yemek ikramlarımız devam ediyor. Rabbim sizlerden razı olsun. Bugün burada yemek verilmesine vesile olanları tek tek isimlerini sizlere okuyalım. Atilla Özdemir, Özlem Çiftçioğlu, Seda Ünal, Şevki Kurt, Hayırsever, Selin Uçkan, Melih Hasırcı, Narin Korkmaz, Eda İngenç, İbrahim İzgi, Hilal Arslan, M. Emin Beyazgül, Suat Taçyıldız, Merhuma Pınar Kaplan, Hayırsever E.Y., Yusuf Gül, Sinem Altınsoy, Ahmet Hulusi Altınsoy, Mehmet Eroğlu, Özlem Koç, Yasemin Asar, Murat Sümer, Yakup Kılınç, Adil Eren, Derya Karadağ, Yeliz Demirpolat, Ali Sayar, Fatih Salap, Reşit Erden, Recep Er, Özgür Boyraz, Hatun Aydoğdu, Hatice Özdemir, Samet Kala, Mahmut Oğuz Türkkadı, Uğur Kaya, Muammer Ekinci, Murat Çaylak, Eda İngeç, Sema Tunca, Tuğçe Çakmak, Ömer Çakmak, Elif Tuğçe Çakmak, Elif Durubaki, Merhuma Fatma Çelik, Tolga Özay, Ünal Akgündüz, Sevda Karahasanoğlu, Lütfiye Elik, Fuat Elik, Nisa Elik, Ayçe Elik, Müserraf Tunca isimsiz, Didem Küllük, Caner Buğlar, Elif Buğlar, Aykut Çark'tan, Hasan Ceber, Fatma Ceber, Murat Ceber, Aysel Ceber, Hayrun Nisa Ceber, Muhammed Bilal Ceber, Amine Canıpek, Neslihan Canıpek, Ramazan Canıpek, Enes Gülmek, Muharrem Çokol, Ali Öztürk, Engi Bekirler, Ömer Erdem, Gökhan Çakmak, Ahmet Kılıç, Sinan Koşman, Fatma Koşman, Hatice Koşman, Selim Koşman, Rahime Recepoğlu, Musa Efiloğlu, İkra Kübra Turan, Muhammed Altuntaş, Neslihan Canıpek, Ramazan Canıpek, M. Hayrettin Arga, Burhan Kartal, Ebu Bekir Sıddık, Tarık Yıldız, Selim abi, Ali Arıcı, Zekiye Güle, Kılıç ailesi, Mustafa Uçum, Volkan Korkmaz, Salih Çolak, Seçil Aşık, Metin Aşık, Metin Işık, Ömer Çetin, Orçun Gencebay, Kazım Tolga Tarman, Mekin Derya Mülayim, Hakan Öztopçu, Burca Kınıt, Esma Isı, Şehmuz Kelekçioğlu, Mehmet Özenç, Selma Özenç, Alparslan Özenç, Ertuğ Özenç. Rabbim her bir arenden razı olsun. Sizler binlerce kilometre uzaklıktan buradaki kardeşlerimizin sofralarında lokma lokma dua oldunuz. Rabbim de sizlerin gönlünde ne hayır duaları varsa Rabbim tamamını ikram eylesin, ihsan eylesin. Afrika Çat ülkesinden güzel ülkem Türkiye'ye selam olsun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu.